Trabzon'dan herkese merhabalar. Ben Samet, kanalıma hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olup beğeni bırakırsanız çok sevinirim. Bana destek olmuş olursunuz. Abone olmak ücretli değildir. Arkadaşlar e, şu anda süt dağıtımındayım. Ve bitmek üzere, son bir tane sütüm kaldı. Onu da e, müşterime teslim edip oradan eve gideceğim. Fark ettiyseniz güneş battı, yani battı batıyor. İftara da on beş dakika kaldı. Bugün de yetişemedik, öyle gözüküyor. Ama olsun. Yani ben daha geç kalırım tahmin ediyordum ama bu kadar da iyi yani. En fazla üç beş dakika geç kalırız. O da bir şey değil. E, alıştık artık yani. Hayvancılık da böyle arkadaşlar. Yani düzeniniz olmuyor maalesef. E, hele ki şu an hiç olmuyor. Ama düzene girecek. Yani ben bu hayvancılık sistemini düzene oturtacağım Allah'ın izniyle. Onun için çabalış, çabalıyoruz. E, son sütümü de verirken dedim ki ya ben müşterimin nabzını bir ölçeyim. E, sütün on beş lira olacağını bir müşterimize söyleyelim. Bakalım müşterinin tepkisi ne olacak? E, şu anda hiç kimseye demedim. Genelde WhatsApp'tan e, yazarım bu tür şeyleri. Böyle toplu bir fiyat listesi hazırlarım WhatsApp'tan. Bütün müşterilerime toplu bir şekilde gönderirim. E, kimisi hayır itiraz ediyorum olamaz başka yerden alırım. Kimisi aa tabii ki ne demek olsun hiç önemli değil der. <laughs> Yani genelde böyle olur. Yüz yüze pek demem. E, ama sizlerin de görmesi için e, bir müşterime artık yüz yüzeyken söyleyeceğim. Muhtemelen şaka yaptığımı zannedecek ama e, ciddiyeti koruyacağız yani koruyabildiğimiz kadar.
Abi sütçüye iki yüz lira versene, param yok.
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve berekat. Nasılsın Adem abiciğim? Pardon, Adem abi de nereden çıktı ya? Ahmet abiciğim.
Çok şükür canım, sen nasılsın?
İyi elhamdülillah. Uğraşıyoruz işte. Bak abi süt müt işte dağıtıyoruz.
Evet, biz de şu anda gerçi sütten ayran yapmışız.
Bırak şimdi.
Evet.
Abi benim benim sütten ayranlar.
Evet.
Nasıl, memnun musun sütümüzden?
Çok güzel abi. Bir de para vermedim var ya, on numara.
<laughs> Ve ee, bakın iftar masası hazırlıyorlar.
<laughs> Evet.
Ben de sütümü bıraktım. Gideceğim. Ee, şimdi bir nabzını ölçelim Ahmet abinin. Ahmet abi, süt litresi on beş lira oldu. Ee, ne düşünüyorsun bu konu hakkında?
Oldu. beş litre yetmiş beş mi yapıyor?
Evet abi.
Bedava.
<laughs> Nasıl bir, bir şok geçirdin mi? Yaşadın mı yani? Şimdi senin üzerinde deneme yapıyorum ben.
Yok, niye?
Diğer müşteri, sen de etki alırsam diğer müşterilerime de ona göre diyeceğim.
Yok. E pütü üç yüz milyon ya.
He?
Pütü üç yüz milyon ya.
Gerçekten.
Ee,
Doğru, üç yüze aldım ben de.
evet.
Ahmet abi çok şey yapmadı arkadaşlar.
Yani benim param yok, ayrı bir konu. Senin bir...
O yüzden, <laughs> o yüzden şey yapmadı. Ahmet abinin parası olmadığı için çok <laughs> çok da umursamadı.
<laughs> Yani. Normal, normal kardeş, normal.
Tamam, sıkıntı yok. Ahmet abiden başlıyoruz o zaman. Onu dolaba koyduk mu? Bunu dolaba koyalım.
Şimdi bayram arasına giriyor şey Samet. Ben aramadan getirme, tamam mı? Çünkü he, ben aradım mı getirsin.
Haftaya getirmeyeyim o zaman.
Kaç sütüm ettiyse onu ayarlarım falan.
Tamam.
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 Ben aramadan şey yapma.
Sen aramadan şey etmeyeyim mi?
Sen arama, ben aramadan getirme, tamam mı?
<laughs> Tamam hadi.
Hadi canım. Hadi iyi iftarlar, görüşürüz.
Hadi görüşürüz. Ben de geç kaldım.
Yiyebilirdik yani, buyur.
Abi davet etmiyorsun yani. Ben de bakıyorum masaya masaya.
<laughs> Yok abi, abi bazı domates postama sen öyle diyorum ben sana oğlum ya.
Bir Allah'ın kulu demiyor ki ya. <laughs> Tamam hadi görüşürüz.
Hadi gel.
Niye beğenmeyeceğim ya? Ben de köy uşağıyım ya. Domates postanı. Domatesin kilosu olmuş otuz lira. <laughs> Lan arkadaş. Bu Ahmet abim tam film ya. İşte gördünüz arkadaşlar. Ahmet abimin tepkisini gördünüz. Ahmet abinin tepkisini gördünüz arkadaşlar. <laughs> Ee, çok da büyük bir tepki vermedi. Ki ben e, almam diyeceğini umuyordum. Hani alamam o şekilde diyeceğini umuyordum. Hiç problem değil dedi. Olabilir dedi. E, videoyu kapattıktan sonra da şeyden örnek verdi aslında. E, çok da doğru örnek verdi. E, en ucuz sigara olmuş yirmi beş lira dedi kardeşim. Yani bunu herkes günde kimi var iki paket içiyor, kimi var bir paket içiyor işte günlük. E, üç paket sigara parası bence normal dedi yani. Az bile dedi. Hani bir şeyler konuştuk. Ahmet abi cesaret verdi bana ya. Hadi bakalım inşallah e, böyle bir atılımda bulunacağız. E, tabii olmazsa yani baktık müşteri kaybettik. E, ne yapacağız? E, tereyağı peynir yapacağız arkadaşlar yani. Başka alternatifimiz yok. Ondan başka da e, alan alır artık. Yapacak da bir şeyimiz yok. Hani gönül ister ki verelim on liradan ama e, yani yok. Aha mesela bugün dağıtıma gittim arkadaşlar. yüz lira yetmedi şu arabaya ya. Küçücük araba, avuç içi kadar araba yüz lira yetmiyor buna ya. Her şey pahalı. E, şişe aynı. Şişe şu an koymuş olduğum üç litrelik sıfır şişeler e, üç yetmiş beş arkadaşlar. Biz bir doksana almıştık. Öyle hatırlıyorum ben. Ya da iki liraya mı almıştık? O civarlardaydı. Şu an üç lira yetmiş beş kuruş. Yani bu her şey yüzde iki yüz, her şey yüzde iki yüz zam yedi de sütü altı liradan on liraya zorlan çıkardık yani. Bence de ortada bariz bir fark var. Ee, biz de elimizden geldikçe işte zammımızı uygulayacağız artık. Ee, ben utanıyorum böyle sürekli işte müşterilerime zam e, var demeyi ama elden de bir şey gelmez. Aziz Allah Celle Celaluhu. Ezan okunuyor ama geldik. Yani şu azilerden köye giriyoruz zaten. Köye girer girmez azıcık ileride evimiz. Ee, geç kaldık sayılmaz yani. Hadi bakalım.
Herkese günaydın arkadaşlar. Bir ertesi gün oldu. Ben de yeni kalktım. Videoyu tamamlayamadım maalesef. Günlerim çok yoğun ve yorucu geçiyor. Koşuşturmaca. Yemeği de yiyince devrilip kalıyoruz koltuğun üzerinde. Ama hava çok güzel. Tam çalışma havası. Her gün de çalışma havası zaten. Yağmur yağsa yatarız evde, dinleniriz ama e, yağmura var biraz daha, hava durumuna bakıyorum. Gece kalktım. Gece dediğim yani e, sahurdan gün açmamıştı, öyle diyelim. E, gün açmamıştı. Baktım ortalık bembeyaz. Böyle göz gözü görmüyor. E, bakın. Şimdi hafiften bir sis var. Şurada bir bulanıklık var. O da gidiyor aşağılara doğru. Bakalım Burcu ne yapıyor? Çocukları çek diyorsunuz. Ne zamandan beri yazanlar var. Çocukları çok ağırlık veremedik bu aralar işten güçten dolayı. Bunları da bir çekelim. Sonra çiftliğe gideceğiz arkadaşlar.
Tövbe.
<laughs>
Hey Allah'ım.
Çocukları bekliyordum ama Burcu geldi. Günaydın.
Günaydın.
Kim rüyasında, kim rüya gördü bakalım?
Ben.
Ne gördün anlat.
Ben de gördüm.
İlk önce Kuzey bir anlatsın. Anlat bakalım.
Ben ona diye bunu gördüm.
My Little Pony mi?
Ne?
Bir tane diyorum.
Madeni Poli mi?
Evet.
Unicorn.
Peki başka ne gördün? Bak bana da öyle anlat.
Başka bir daha görmedim.
Ha, o kadar mıydı?
Hı hı.
Şimdi bir de Zeynep'in rüyasını dinleyelim. Çocukları alıştırıyoruz rüya anlatmaya.
Hakikaten demek ki Samet. Yani.
Evet. Bu Zeynep ah.
Ee, ben e, ben büyüyordum, anne görmemişti.
Ah, dur. Hı. <laughs>
Ne?
Ne? Ne gördün kızım, anlamadım ki.
E, ben büyüyordum, anne görmemişti.
Sen büyüyorsun, anne görmüyor.
Tövbe estağfurullah.
Evet.
Niye görmüyor kızım?
Tövbe estağfurullah hakikaten.
Anne,
Anneciğim niye öyle diyorsun ya?
Niye öyle? Öyle.
Niye öyle dedi Fatih?
Baş, başka ne gördün kızım?
Kuzey ben.
Demek ki annen hep yanından hiç ayrılmayacak.
Hmm.
Rüyalar tersine çıkar.
İnşallah.
Ben anneye
Hı.
kaplı damdamda getirmiştim, o görmemişti, yüzünü açmıştı.
Ha sen onu görmedin. Kaplı dondurma getirmiş sana.
Ee?
Sen görmemişsin.
Hı.
Onu yere atmışsın. Öyle mi kızım?
Hı hı.
Tüylerim diken diken.
Başka ne gördün bebeğim?
Hmm.
Ya.
Kuzey'e yapboz açtı, yırttım onu, kafasını açtım, yaradım Kuzey'e.
<laughs> Ya bu var ya bu ya.
Toplum iki hikayeymiş.
Tövbe estağfurullah. Dön bakalım.
Öne gel, öne düşeceğim.
Döndürsen onu Burcu.
Dön bakayım şöyle. Şöyle dön de yap.
Çok komikmiş yahu.
Hikaye değil ki bu, rüya, rüya.
Rüya anlatıyoruz.
Şaşırdın herhalde.
Şaşkın. Bu tam şaşkın ya bu.
Dün dedesi dedi ki ona annemlerin orada.
Hmm.
Ben, Kuzey galiba beni sevmiyor dedi. Bu dedi ki seviyorum, seviyorum, şaşırdın herhalde.
<laughs> Ya bunlar. Bu Kuzey var ya. Bu Kuzey çok şaşkın bir çocuk yahu.
Seviyorum dedim ya. Tövbe tövbe, şaşırdın herhalde.
Bir de, bir de onu korkuyorum.
Aa, unicorn mu?
Bir de onu, bir de o kadar.
Ha kuzucuğum, düşeceksin, öne gel. Bak ben bunu yapıştırıyorum, sakın bir daha açma, tamam mı?
Tamam.
Kitap tamiri yapıyoruz.
O bir tane yumurta mı bulmuş bunlar? Babaanneleri öyle dedi.
Evet, şimdi, şimdi onu yiyecekler.
Aa, kim buldu ilk önce?
Hı hı.
Ama onun yüzünden
Hah.
Ben.
dedi kadar.
Kuzey burada.
Eğer tavuk üzerine oturursa, onu ısıtırsa civciv çıkacak.
Evet.
Nasıl annen sana sarılıyor, öpüyor seni, sen büyüyorsun ya.
Hayır, hayır.
Hı.
E, e, ilk önce Kuzey görmüştü.
Hı. Doktor konuşuyor. He. İlk önce de Kuzey mi gördü?
Evet.
Sakın onu kırmadınız değil mi?
Evet.
Kırmadılar.
Gördük.
<gasps>
Görmedik. Gördük. Görmedik.
Bak bak.
Peki, peki onu sevdiniz mi yumurtayı?
Evet.
Onun içine civciv mi çıkacak?
Evet.
Ama dolaba koydunuz sonra dondu içindeki civciv.
E, yumurta çıkacaksınız.
<laughs> Dondu içindeki civciv ya. Üşüdü.
Zeynep çok geri geldin kızım.
Aha bizim sabah evin halleri arkadaşlar.
Yap boz.
Oyuncaklar akşam toplandı masanın üzerine. Ee, sabah e, çocuklar tarafında dağıtılmaya başladı.
Açma, hayır açma.
Yani arı polen meselesi gibi. Nasıl arılar polenleri sürekli dağıtıyor ya.
Yes.
Bunlar da aynı öyle.
Kuzucuğum.
Rüyasında ben iyileştirdim
Kuzey, arkadaşlar bak, Kuzey'i çok benzetiyorsunuz bana
İğrençler.
onun
ya.
Bana da yazan oluyor. Kuzey, oğlan aynı babası, kız aynı siz diye.
Şu- Ha, çok hoşuma gidiyor benim böyle.
Daha dün akşam yazmış birisi. Evet. Benim de hoşuma gidiyor. Ay ay ay, o çok tehlikeli.
<laughs> Yazın arkadaşlar, bol bol yazın yorumlara
Ay ay bu çok tehlikeli. Daha parmaklarını.
Hayır.
Kuzey sana benziyor diye. Bak düşün.
Sadece rengi bana benzediği için kok.
Kokuyacağım dedi, kokuyacağım.
Nesini koklayacağım bak. Gördün mü?
Dedi, dedi,
Hayır.
Yuvarlak kafalı. Benim de kafam yuvarlak.
Şey, hayır, rengi ben olduğum için, esmer olduğu için direkt otomatik bana benzetiyor normalde insanlar ama yüz hatlarına bakınca sen yani.
Hmm. Yok canım sen sen bak Burcu'nun e, yüz mesela uzun.
O yuvarlak, bir de burnu farklı, göz yapısı farklı.
Ee, evet.
Gerçi göz yapısı yuvarlak benim de.
Kuzey'in kafası yuvarlak. Benim de aynı yuvarlak böyle uzun değildir.
Küçük Samet düşecek.
İleri git oğlum, ileri git.
Kuzey. Örümcek adam.
Ben ben
Evet Burcucuğum ben gidiyorum.
Tamam.
Ne mutlu sana.
Evet Sametciğim.
Keşke böyle evin içinde olsam da şimdi yatsam akşama kadar. <laughs>
ayırarak ne yapacağım?
Yok, bir şey demiyorum sana.
Buraya ev, buraya burası
Hı?
Bir şey
olamaz.
Ya dışarıda olmaktan gene iyidir Burcu evde olmak.
demiyorum sana. İyi canım, şikayetçi değiliz zaten.
E ben de ayırdım.
Bir şey demiyorum.
He.
Yani bugün diğer ben bu da bu
<laughs> Ama yorgun bir halin var senin de.
Çok iş var ya.
ben ben
Düşündükçe.
Tamam sen İstanbul'a gidince ben her
Kab.
Ha
gün gün her
Nerede?
ha ha
gün iki...
Anne,
Samet tamam.
Ne ya?
anne.
Asla yapmazsın.
Şunun parçası kayboldu.
Ben buradayken yapmıyorsun. Orada bir yerdedir kızım.
Burcu kayıtlarda mevcut. Bir kere bu eve dağınık geldin mi sen
Evet.
Sametciğim.
İstanbul'dan?
Güzel.
Ha, o bir kere evet. Ama tam ben gelmeden önce yapmıştın onu. Normalde bıraksam iki ay bu ev gene bu halde kalacak yani.
Ee, bu halde dediğin dağınık yani toplanacak.
Aa, anne aklıma bir şey
Toplanacak işte. Onları düşünüyorum.
Sen gelmeden ben toplarım.
geldi.
Daha iki ay sürem var.
Ben yapacağım abla.
Onları düşünüyorum. Toplamadan gidebilir miyim sence Samet?
Ay bak üşüdüm ha.
Toplamadan gidebilir miyim sence? Çok iş var. Üst katlarda çok iş var.
Şu çamaşırları katla bana yeter.
Annem aklıma bir şey geldi.
Çamaşırlar katlanacak.
Bütün yapmışı bütün yapmışı
Bütün nevresimler değişecek, yıkanacak, kurutulacak.
Ha.
yaparım. Ee, partili kabuğu bulalım.
Tamam, hepsini yaparsak kayıp parçalar çıkar.
Sen, sen bul, biz de yapmışı yaparım.
Tamam.
Baba İstanbul'a gelmeyecek. Ne düşünüyorsun bu konu hakkında kızım? He?
Özleyecek mi baba?
Özleyeceksin babayı.
Hı hı.
Ağlayacaksın mı babam gelsin diye?
Hı hı.
O bir tek anneye ağlar.
Babayı seviyor musun?
Hı hı.
Anneyi mi daha çok seviyorsun, babayı mı?
İkinizi.
Ay benim küçük minik küçücük kepçe kulaklı kızı.
Ya, küçük minik kızım. Sensin kepçe kulaklı Samet, değil mi çocuğa öyle ya?
<laughs> Tövbe tövbe.
Değil mi uşağıma öyle? Ay boynum. Annesinin kuzusu, kuzusu.
Neyse. Çocukları sabah sevme rutinine aldık. Sevdik, öptük, kokladık. Şimdi çiftliğe doğru yola koyulduk. Anneme uğrayacağım. Her gün aynı yani arkadaşlar. Benim günüm böyle başlıyor. Evde böyle çocuklarla. Sonra annem de. Oradan da çiftliğe.
Böyle ilerliyoruz. Bugün hayvanları dışarı atacağım. E, dün atamadım biliyorsunuz. Süt dağıtım işi vardı. Çok yoğundu gene dün. Dedim bir de şimdi hayvan kaçtı. İşiyle uğraşmayalım. Abim de hastanedeydi. Dün hepten hazır gitti yani, hazır yedirdik. Günaydın anne.
Günaydın yavrum, günaydın.
Nasılsın?
İyiyim, çok şükür. Buna da şükür oğlum.
İyisin, iyi maşallah maşallah.
Buna da şükürler olsun.
Anne sütü dün akşam düşündüm de on beş lira değil on üç lira yapmaya karar verdim.
Elhamdülillah. Ee, iyi.
İyidir de yani on beş lira fazladır anne.
Ee, oğlum bak ben her zaman ne derim biliyor musun?
Ne dersin anne? Buyur.
Sen alamadığın bir şeyi de karşıki tarafa yükleme oğlum. Onlar da alabilsinler.
Yani.
Evet.
Anladın mı? Ben hep öyle düşünürüm.
Tamam, on üç lira yapacağız sütü. Hemen de yapmayacağız. Diyeceğiz ki Temmuz bir.
Ha, gününden evvela tabii şeyi al.
Heh. Bilsinler, onlar da araştırsınlar piyasa nedir ne değildir diye.
Evet.
Şu anda grupta yazan herkes on dört lira on beş liradan satmaya çalışıyor ama ben on üç liradan. Zaten ezelinden beri bize uygun veriyoruz yani diğer piyasaya göre.
Aynen, aynen, aynen. Biz öyle hırpalayamayız müşteri.
He.
Günahtır oğlum ya. Bebekler yaşasın.
Bebekler süt mü içsin? Babam diyor bebekler süt içsin bırak diyor. <laughs>
Hı.
Babam da çalışıyor anne.
Çok şükür buna da. Bu çalışıyor, bir şey çıkıyor. Babam benden sağlıklıdır oğlum.
Babam senden daha çok yıpranmıştır anne.
Niye oğlum?
E çalıştı da hani yıllardan beri. <laughs> Annem kabul etmez arkadaşlar. Ama annem daha çok yıprandı. beş tane çocuk. Ahırda on tane ineğin var mıydı anne toplam? on tane inek. kırk tane tavuğun da var mıydı?
Tavuk, inek, uşak.
Kendisi var.
Peki bahçeden de var mıydı bahçende işin?
Oğlum.
Mısır'ın.
Oy, arpayı ekerdim mısır.
Oo.
Deden o kadar severdi beni, rahmeti bol olsun.
O da yerdi de hani bağdan bahçeden.
Ekerdi. Oy, o ekerdi bahçeyi arpa. Olurdu gelir çıkardı böyle.
Oraklan biçerdin onu.
O yardım ederdi bana. Ben görsen.
Bakın annem nasıl kendinden geçiyor anlatırken.
Hey gidi oğlum.
Ya severdi seni.
Beni çok severdi. Derdi ki senden razıyım kızım derdi. Sen evi aşağı süpürmedin, yukarı süpürdün.
He.
Bak ne anlıyorsun.
Ama bana bak.
Ee,
Tamam kaynatan severdi ama kaynana sevmezdi.
Aa.
kaynanam mı? Oo, kaynanam elli senelik gelin oldum hala.
Onu da çekeyim bir kere de anne.
Ee, çek onu da oğlum.
Tamam ama bayrama girmeden çekelim.
Çek, çek onu oğlum.
He he.
Ee, babaanneni çok severim. O da beni çok sever.
Evet. Bu arada annemin konuşmasında bir aksaklık fark ettiyseniz arkadaşlar, e, annemin dişleri düştü.
Hmm.
Kaplamaydı değil mi anne?
Ne bileyim kaplama değil, yapmaydı, protez dişiydi. Yanlar kancalıydı. Yanları hiç takamadım.
Yarın mı gideceğiniz dişçiye?
Attım. Yarın gideceğim Allah nasip ederse.
Hmm. O yüzden biraz konuşmakla zorluk çekiyor.
Hmm.
<clears throat> Neyse babama gidelim. Babam da zaten konuşmasında bir problem yok mu?
Baban, baban üstte altı aynı işte o daha iyi.
<laughs> Tamam neyse ben gidiyorum.
Oğlum bahçeye gidelim.
Anne gülüm seni.
Bahçeye sil, hayvan çıkmayacak. Buranın çayı biçme biçilecek. Temizleyeceğim orayı. Taşını, servisini, çilbisini.
Baba ne yapıyorsun baba?
Oğlum tel çekeceğim ya. Eko, şey daha oğlum.
Tasarrufa mı gidiyorsun?
Tasarruf oğlum. Ya buradan eski çivileri düzeltiyorum.
Gül, gül de var. Gül yaprağı da var.
Ya buradan döküldü oğlum.
<laughs>
Güllerin içinde duruyor.
Babam bizi meradan men etti arkadaşlar. Mandalinalara sokmuyor hayvanları.
Ama ama
Dedi bana ki hayvanlarını al mandalinalıktan çık.
ama oğlum o biçme biçeceğiz orayı kübre burada.
Ee, mandalinanın yapraklarını yiyorlar arkadaşlar.
Daha çiçek açıyor, güzel kokuyor ya.
Seni de yiyor oğlum.
Meyvesini de yiyor. Meyve zamanı çıkarmıyoruz onları anne. Kışın oluyor mandalina.
Bak gözlerimle gördüm. Ee, portakal arıyorlar portakalın dibinde.
Bak bak portakal yiyorlarmış portakalın dibinde.
E biliyor, hepsini biliyorlar.
Kapıyorlar portakalı, ağzını pres gibi sıkarken ağzına aşağı
<laughs> Allah.
<laughs>
sular akıyor.
Annem diyor ki şu anda belki duymuyorsunuz. Annem diyor ki gözümden gördüm diyorum.
Gördüm.
Portakal yiyorlar diyor.
Ağzını
Ağlıyor ağzına bir tane portakalı.
sıkınca
Ağ çenesini yani sıkınca ağzının kenarlarından aşağı sular akıyor diyor.
<laughs> bayılıyorlar, bayılıyorlar.
Ye, suyu yetiştiremiyor demek yani yutmaya.
<laughs>
Çok portakal yediler, çok.
Elma, armut, hepsini biliyorlar, erik.
O yüzden mi böyle büyüyorlar?
E, tabii.
Onlar da biliyor ağzının tadını. Ben de şey gördüm anne.
Çok.
He.
Ee, abimin şeyi var ya aşağıda sürmeli. Sürmelinin armutu sallamasını gördüm. Armut ağacını.
Ee, tabii. <laughs>
Armutu abiyle sallıyor da düşürüyor, düşürüyor aşağı armut da yiyor.
Düşür. Oğlum hepsi okumuş oldu üniversitede.
Allah Allah. Onun da aklı var demek yani.
Çok. Uzanamadığı talı böyle senesiyle bastırıyor aşağı, eğiyor onu, ya kırılıyor ya yiyor işte.
He he. Aynen öyle. Efendim anne. Evet arkadaşlar videomuzun sonuna yavaş yavaş geliyorum. Çiftliğe gidiyorum ben. Abim indi. Arabalan gitti o. Ee, bundan sonraki videom güzel bir video. Zühtü'yü bugün dışarı atmayı düşünüyorum. Artık sürüyle tanıştıracağım onu. Ee, bakalım neler yaşanacak. Hep birlikte göreceğiz. İki aydan beri bu anı bekliyorum ben de. Zühtü artık ee, meralık olsa da dışarı atsak onu diye. Bakalım eğlenceli bir gün bizi bekliyor. Öyle umuyorum.
Elif'in yok mu altında bir şey oğlum?
Bilmiyorum anne, gene alırız, dur bakalım.
Vardı.
Ay bu nedir abına çarpı?
Hadi ver beni bakalım anne.
Hadi bismillah.
Hadi yavaş ver beni.
Yiyeyim mi? Ahırın gerisine mi yereyim?
He, ben ineyim de bu var ya, verirsin onu şeye.
Tamam bırak.
Samet.
He dur. Dur dur anne dur. Yallık mı var?
Ha bunlar nedir? Ha bunun iki tane var burada. Bakarsın bunları. Köpek olursa köpek olur, sığırırsa sığırır. Ha. Abi gel.
Gazuk çakmağı mı?
Kelimeleri bugün bitirelim. Tabisini mabisini.
Abin altında oğlum ha kollarından üşümeyecek.
Yok yok anne.
Ya yok ya sen ne diyorsun?
Abi beni çıkarttın ya, yıkadım onu kurudu abi.
Tamam ver beni anne, gideyim.
Ver ver ver.
Annem çok hızlı veriyor şu anda. Saçlarım diken diken oldu rüzgardan ya. <laughs> Şimdi ben indim. Orada yüklerimiz var diye direkt böyle çiftliğin kapısına kadar iniyor. Ya bu teleferik de var ya, yani bulunmaz veli nimet bizim için ha. Çok güzel bir ulaşım aracı. Evet. Bugünlük bu kadardı arkadaşlar. Ee, umarım ay benim. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Ee, artık yeni bir videoya geçiş yapacağım kapattıktan sonra. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.